Anne, anne, ben burada bir şey görüyorum.
Ne oldu kızım, ne bağırıyorsun?
Burada renkli bir şey var.
Renkli bir şey mi? <gasps> O da ne Duru? Aa, neymiş o? Duru? Aa, kızım, o da ne? Wow! Duru, bu bizi içine mi çekiyor? <gasps> Çabuk gel. Duru, gel. Duru, içine girelim mi?
Ben gireceğim.
Atlıyor muyuz? Bir, iki, üç.
İki, üç.
Wow!
Anne nereye geldik?
Duru, inanamıyorum. Portal bizi nereye getirdi?
Uzaya.
İnanmıyorum. <gasps> Duru, yıldızlara bak. Ne kadar parlaklar.
Evet.
Anneciğim, görüyor musun? Ee, evimiz nerede? Nerede evimiz?
Bilmiyorum ki.
İnanmıyorum. Ee, biz geri nasıl gideceğiz Duru? Aa, biz acaba hangi gezegendeyiz? Yıldızlara bak, çok parlak. Görüyor musun?
Evet.
Anneciğim, nasıl gideceğiz şimdi? Evimizdeki portalı tekrar bulabilir miyiz? Aa, Duru, babana mı seslensek? Hadi üç deyince baba diye bağıralım. Bir, iki, üç. Baba!
Baba!
Ah, Duru, geldik anneciğim. Evimizdeyiz. Ah, nasıl geldik?
Anne babam nerede?
Bilmiyorum, seslen babana çabuk.
Baba! Baba!
Efendim Duru? Aa! Evimizin ortasındaki ne?
Görüyor musun biz nereye gittik?
Bu da ne böyle? Siz gördünüz mü bunu?
Biz o portaldan uzaya gittik.
Nasıl?
Evet, anlatsana Duru, neleri gördük?
Gezegenleri, yıldızları gördüm.
Ama şimdi çok korkuyoruz.
Aa, durun ya.
Nasıl ki kapatacağız?
Merak etmeyin. Ben şimdi o portalı kapatırım. Bir daha da evden uzaklaşmazsınız.